Muhammet Nebi traktörünü mü yıkıyoruz?
Anne bak bu.
Ne yapıyorsun?
Burada çocuğum.
Su mu dolduracaksın oraya?
Evet.
Muhammet Nebi, yaz geliyor artık, traktör mü lazım sana köyde? Ne yapacaksın traktörünle?
Teşekkür
Başka ne yapacaksın? Yıka güzel, yıka güzelce. Bakayım nerelere yıkıyorsun?
Burada.
Fırça vereyim mi sana?
Evet. No no.
Bak burada fırça, burada. Git al fırçayı al gel. Neredesin? Bak şurada, şurada gördün mü?
No no no.
Bak gördün mü, al gel. Al gel. Suyu bırak ama suyu hemen tutma. Yıka biraz şeyini. Dur. Islanma ama, tamam mı? Dikkat et. Ben mi fırçalayayım?
Evet.
Sen fırçalamak ister misin?
No. Da da da.
Su doldu mu? Durula araba traktörünü durula. Su mu dolduracaksın sadece oraya? Ne yapacaksın oraya su doldurup?
Götürdüm.
Dökeceksin mi?
Evet.
<laughs> Başka? Bak şuralarda pislikler var. Gel oraları da tut su. Bir dakika.
Kapatırım.
Islandın değil mi?
Evet.
Tamam, çık değiştiririz üstünü, bir şey olmaz.
Anne bunu bu, bunu getirdim size.
Tamam, gene doldur. Gene doldur. Yıka orayı da. Temizlendi mi traktörün?
Evet.
Kurulayalım onu değil mi bir de? Kurulayalım mı bir de onu? Hadi bir bay bay yap bana. Sonra biz devam edelim yıkamaya.
Baba. Baba. Baba.